Merhaba, ben Elif Ceylan, 7D sınıfındayım. Bugün sizinle birlikte bir yoğunluk deneyi yapacağız. Biz ilk başta vakit kaybolmasın diye şekerli suyumuzu hazırladık. Şimdi malzemelerimizi sayacağım size. Çayımız var, şekerimiz var, bir de böyle çözülmüş şekerli suyumuz var. Şimdi ilk başta çayı koyacağız içine. Evet. Gördüğünüz üzere çayımız yukarıda kaldı. Çünkü şekerli suyumuzun yoğunluğu fazla olduğu için çayımız yukarıda kaldı gördüğünüz üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.